Vatanım hür, her şeyim hür. Mehmetçik dimdik ayakta. Vatan ve bayrak gülüyor, ezan ufukları çınlatıyor. Hepsinden önemlisi Abdurrahman Gazi büyük şehidimizi bekliyor. Gaziler ve şehitler diyarı olan şu güzelim ahlat çoktandır şehit yüzüne hasretti. Ahiret ehline müjdeler olsun, büyük milletimin, kahraman ordumuzun, değerli ahlatların ve ailemin başı sağ olsun. Ahmet'i Mehmet'i birbirine düşürenler, eti tırnaktan koparmaya çalışan hain eller kırılsın. Bayrak inmesin, ezanlar susmasın. Bu duygu ve düşünceler kahraman ordumuza taziyelerim olsun. Şehitler ölmez. Ne mutlu bizlere ki ebediyete kadar iftihar edeceğimiz büyük bir şehidimiz var. Sevgili kardeşim ve büyük şehidimizin sayın amcası Ömer Görgen ise şöyle bir bırakmış. Şehit Sümmani der ki, Ya Rab gönlüm hoş eyle, ya sabır ver, ya bağrımı taş eyle, ya bir çift kanat ver, ya da bir kuş eyle, tez yetişin ahlatımızda tören var.
İçin toprağa düşen civan mert vatan evlatlarımızı unutmak mümkün müdür? Türklük ve İslamiyet'in Anadolu'ya giriş kapısı, bir tarih, gazi ve şehitler beldesi güzel Ahlat'ımızın güzel insanları. Bu bizim ne ilk şehidimiz ne de son şehidimiz olacak. Düşünün bir kere, Birinci Cihan Harbi'nde Rus ve Ermeni işgalinden Bitlis'i kurtarmak için 16. Kolordu'nun şehit düşen askerleri arasında Samsunlu, Edirneli, Aydınlı, Antalyalı yok muydu? Çanakkale'de bir hilal uğruna batan yüz binlerce güneşin binlercesi Ahlatlı, Bitlisli, Vanlı, Diyarbakırlı değil miydi? Şu bilinmelidir ki bu toprakların bedeli ödenmiştir. Hem de ecdat kanıyla ödenmiştir. Bugün ticari ya da siyasi çıkar uğruna ya da kan ve genlerindeki bir bozukluk sebebiyle bizlere yeniden bedel ödetmeye kalkanlara bunun bedelini ağır ödeteceğiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri şurada yatan gencecik Mehmetçiğe tetik çeken elleri kıracak, birlik ve beraberliğimize uzanacak dilleri koparacak azim ve güce sahiptir. Sizi şerefimle temin ederim ki bu genç silah arkadaşımızın kanı yerde kalmayacak ve gördüğünüz bildiğiniz gibi kalmıyor da. Arslan gibi evlatlarının hain kurşunlarla şehadetini vatan sağ olsun diyerek karşılayıp çocuğunu bir metanet abidesiymişçesine kara toprağa sıra dağlar gibi yatıran yüreği yanık ahlatlıların intizarı ihanet çetelerinin önünde bir iman seddi olacaktır. Ne mutlu bu anne babaya ki cennete bir şehit gönderdiler. Bir evlat kaybettiler, binlercesini kazandılar. Onlar artık bütün askerlerin anne ve babası. Ne mutlu ahlatlılara ki şehitlerini yürekten kucakladılar, ona Abdurrahman Gazi Hazretlerinin yanında yüce bir makam sundular. Sevgili ahlatlılar, gün ağlama ve dövünme günü değildir. Gün uyanma ve kenetlenme günüdür. Gün devlete ve Türk Silahlı Kuvvetlerine güvenme ve destek olma günüdür. Şunu bir kez daha ilan ediyoruz ki bizim kimseye verecek bir çakıl taşımız dahi yoktur. Bu uğurda gerekirse hepimiz şehadete hazırız. Elimizde bir tek nefer kalsa dahi biz onunla vatanın en son tepesine çıkar, kanımızın son damlasına kadar orayı savunuruz. Ümitsizliğe yer yok. Türk milletinin zaman zaman nabzı yükselir fakat nefesi kesilmez. Bir araya gelmişken şu anda belki yaban ellerde, kervan geçmez, kuş konmaz dağ başlarında, deniz diplerinde yosunlu kayaların arasında kalmış bir Fatiha'ya muhtaç şehit ecdadımızı hayır dualarla yad ediyor, hepsinin ruhlarının şad olmasını diliyorum. Şehit silah arkadaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine, ahlatlılara, ordumuza ve milletimize başsağlığı diler, hepinize Türk Silahlı Kuvvetleri adına saygılar sunarım.
Vali Muavini Sayın Abdurrahman Savaş'ın.
Değil.
Oğlumu yerleştirdim size tanımı
Bunu ispat edeceğim sana, hiç merak etme. Benim zamanımda gömdüğüm, sen de güzel konuştun. Sağ olasın. Başın sağ olsun tekrardan. Başın sağ olsun.
Allah sizlere.
Başın sağ olsun. Ne güzel konuştun öyle sen. Aferin.